Prova odası hazır birazdan. Kahveniz bitsin alacağım sizi.
Ay ben hemen bıraktım. Bir an evvel başlayalım çünkü sabırsızlanıyorum.
Tamam.
Ay çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten çok yakışacak size de.
Ay harika görünüyor. Ellerine sağlık Begüm'cüm.
İçim rahatladı. Biliyordum beğeneceğinizi ama bir aksilik olursa çok üzülürdüm. Harika oturdu üzerinize.
Banu. Banu. Merhaba.
İzin verir misiniz lütfen? Tabii. Ne işin var senin burada?
Seni yakalayabileceğim tek yer burasıydı.
Yeter artık, yeter. Ne istiyorsun benden?
Sadece konuşmak istiyorum Banu, lütfen. Beni görmek sana acı veriyor.
Yapma. Bunu yapma. Öyle her istediğinde karşıma dikilemezsin. Çık git geldiğin yere. Rahat bırak beni artık. Lütfen. Lütfen.
Tamam. Merak etme, gideceğim. Ama sen sorularıma cevap verdikten sonra. Neden Banu? Ha?
Her şey o kadar iyiyken neden değişti? Neden beni öldürmek isteyecek kadar nefret ettin?
İyi değildim biliyorsun. Hastaydım ben. Dengem bozulmuştu.
Buna inanmaya zorlandım senelerce. Ama şimdi bunun arkasına sığındığından eminim. Başka bir şey var Banu. Hepinizin benden sakladığı bir durum var. Ve benden bu kadar gizlendiğine göre beni de ilgilendiren bir sır var ortada. Banu, ben bunu öğrenmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar provanız için hazır. Buyurun.
Tamam. Ee, Banu da gelecekti bugün.
E, geldi içeride.
Ebru Hanım yanında mı?
E, hayır, bir beyefendi var yanında. E, biraz önce geldi o da.
Banu, lütfen konuş benimle.
Sonra gideceğini söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Bir daha hiç karşılaşmayacağız. Bir daha rahatsız etmeyeceksin bizi. Çıkıp gideceksin hayatımdan.
Söz.
Banu. Ne yapıyorsun sen burada?
Banu ile konuşmaya geldim.
Tamam, Banu seninle konuşacak bir şey yok. Lütfen çıkıp gider misin? Rahat bırak bizi.
Güney sakin ol lütfen.
Niyetim rahatsız etmek değildi.
Tamam, gider misin?
Güney lütfen sakin ol.
Bizi yalnız bırak.
Yemin ederim kötü bir niyetim yok. Olay çıkarmak istemiyorum. Ben sadece...
Lütfen bizi yalnız bırakır mısın? Ya ne yapıyorsun sen? Deli misin?
Zaten deliyim ben, bilmiyor musun?
Ya inanamıyorum sana ya. Az kalsın söyleyecektin, farkında mısın?
Evet, gelmeseydin söyleyecektim. Söyleyip kurtulacaktım bu dertten.
Hayır efendim, daha beter başımıza saracaktın.
Yeter artık, o da öğrensin. Bilsin, taşıyamıyorum artık bu yükü. Bitsin bu işkence ya. Hiçbir şey bu yükten ağır değil.
Ya ben anlatamıyorum galiba sana. Daha büyük problem açacak başınıza, daha büyük.
Ne problemi ya? Para pul mu? Umurumda bile değil. İstiyorsa şirkete ortak olsun. Paramıza ortak olsun, mülke ortak olsun, umurumda değil.
Barış'ın umrunda, annenin de umrunda. Burak hak iddia ettiği zaman bunun sorumlusu olarak seni görecekler, seni hırpalayacaklar.
Senin de derdin o değil mi?
Ne?
Sen de paraya ortak olacak diye korkuyorsun. Benim ne yaşadığım senin de umurunda değil.
Eğer böyle düşünüyorsan bu gelinliği hiç giyme Banu.
Özür dilerim.
Yo yo gerçekten. Biz bir yerde yanlış yapıyoruz demektir. Bu işe hiç kalkışmayalım.
Güney yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Özür dilerim Güney.
Ben seni etrafımızda görmek istemiyorum.
Benden saklanan şeyin ne olduğunu sen de biliyorsun, değil mi?
Bir daha da Banu'yu rahatsız etmeyeceksin. Bak son kez söylüyorum, rahat bırak onu. Yoksa başka türlü konuşacağım.
Bu davranışlarınız beni daha da çok meraklandırıyor. Saklanan bir şey var. Bundan artık iyice eminim. Bunu öğreneceğim.
Git dedim.
Güney. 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 Lütfen çok konuşalım. Öyle demek istemedim.
Güney Bey, arkadaşlar prova odasında bekliyor.
Bugün değil.
Güney.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.